Merak etmeyin.
Konuşmayı geciktirirsek ilişkimiz daha mı kötüye gider?
Siz de öyle. Ne yapacaklar beni? Şebnem hiçbir şeyi şansa bırakmaz. Onunlayken arkanıza yaslanır, anın tadını çıkarırsınız.
Hatırlatma için çok teşekkür ederim. Ama ben ne yaptım?
Merhaba ve yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce gelecek fragmanları kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şahane Hayatım'ın gelecek bölümünde Mesut, Şebnem'i başkalarından korumaya ve desteklemeye devam edecek. Büyük ihtimalle Melisa hamile olduğunu öğrenecek ve bu durum büyük bir şok yaratacaktır. Yaşar'a göre babanın Onur olduğu ancak tam olarak kesinlik kazanmadı. Onur, Mesut'u tehdit etmeye devam ederken, her zamanki gibi kıskançlığı da sürüyor. Şebnem ve Mesut'un fotoğrafının internette yayılması Şebnem'in çocuklarını kaybetme korkusu yaşamasına neden oluyor. Şebnem için büyük bir avantaj Mesut'un yanında yer alması ve düşmanlarından bir adım önde olmasına yardımcı olmasıdır. Abone olun ve beğenin, böylece yakında daha fazla fragmanı kaçırmazsınız.